Kocaeli'nin Derince ilçesinde bir eczane çalışanı 73 yaşındaki hastayı tartakladı. Eczane çalışanı dışarı çıkardığı adamı kaldırıma itti. Olay anı kameralara yansırken yaşlı adam şikayetçi oldu.
Önce iterek dışarı çıkarttı, sonra tartaklayarak iki kez yere düşürdü. Yaşlı adam yarı baygın yerde yatarken o çalıştığı eczaneye döndü.
Fırladı geldi, beni itekledi. Oradaki sehpaya düştüm. Ondan sonraki görüntüler kamerada var zaten.
Kocaeli'nin Derince ilçesinde yaşayan 73 yaşındaki Parkinson hastası Sedat Keskin öksürük şikayetiyle hastaneye gitti. Ardından ilaçlarını almak için evinin yakınındaki eczaneye uğradı. Çalışan Velit Kaya yaşlı adama elindeki reçeteyle ilaç alamayacağını söyledi. Keskin ilaçları farklı bir eczaneden temin etti. Ertesi sabah kendisine ilaç vermeyen eczaneye gitti.
Niye vermediniz? Hiç cevap vermedi. Kardeşim bak bu ilaçları bana vermediniz. Niye vermediniz soruyorum. Sana mı cevap vereceğiz lan dedi. Lan diyerek fırladı geldi.
Eczane çalışanı Velit Kaya yaşlı adamı zorla dışarı çıkartırken yere düşürdü. Daha sonra ikinci kez kaldırıma itti. Yaşlı adam fenalık geçirdi, olduğu yere yığılıp kaldı. O anlarda eczanenin diğer çalışanı olaya kayıtsız kaldı.
Dışarıda yarı baygın ama kendimden geçmedim. Dururken geçen oradaki halk beni tanımıyorlar zaten. Tanıyamıyorlar o vaziyetteki. Ne var bu amcada? Numara yapıyor, numara yapıyor diyor.
Keskin sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. İfadesi alınan eczane çalışanı yaşlı adamın kendisine küfür ettiğini öne sürdü. Yaşlı adam eczane çalışanlarından şikayetçi oldu.